Merhaba değerli arkadaşım, yamukta alan konusunun konu anlatımına hoş geldin. Birbirinden güzel ispatları yapmaya hazır mısın? Benim ilkem, benim felsefem nedir? Hiçbir kavramın detayını, mantığını anlatmadan soru çözümlerine geçmiyoruz. O yüzden konu anlatımına çok önem veriyorum. Konu anlatımlarındaki göstermiş olduğumuz hassasiyet, oradaki yaptığımız ispatlar soruların kullanımdaki, soruların temel mantığındaki kullanacağımız yöntemlerle birebirdir. Bu da demek oluyor ki bir kere daha altını çizerek söylemek istiyorum ki bu konu ispatlarını ne kadar iyi öğrenirsen sonuç olarak konulardaki çözeceğin sorularda o kadar işin kolaylaşacak. O yüzden konu anlatımlarını iyi izle ve iyi idrak etmeye çalış. Anlaştık mı? Hadi bakalım, iyi seyirler. O zaman hemen gelsin ilk ispatımız. Şimdi değerli arkadaşım, bir yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Gayet açık. Yani nasıl söyleyebiliriz bunu? Bunu şöyle ifade edebiliriz. Burada bir üçgen oluşturalım izin verirsen. Şöyle bir üçgen oluşturdum. Tamam. Bu üçgeni oluşturduktan sonra şöyle düşünebilir miyim? Ee, yükseklik şu üçgen, buraya S diyelim. Buraya A diyelim. Yamuğun alanı olan o zaman alan A B C D neye eşittir değerli arkadaşım? Alan A B C D. Şöyle düşünebiliriz. S artı A. Düzeltiyorum. S artı A. Şimdi hemen S'e bakalım. S'imiz neydi? Tabanımız C, yüksekliğimiz H. C çarpı H bölü iki artı A'mız neydi? Tabanımız A çarpı yüksekliğimiz H bölü iki. Buradan H bölü iki parantezini alırsak A artı C gelecektir ki taban alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki bizden istenen yamuğun alanıdır. Şimdi yamukta özel bazı durumlar var. Yani şu şekilde farklı oranlarda yamukta alan bölünürse şayet A bir, A iki tarzında bölünürse ne olacak? Şimdi şöyle bir bağıntımız var. Öncelikle şunun üzerine durmak istiyorum. Alanlarla ilgili duruma e, değinmek istiyorum. Şimdi e, değerli arkadaşım, biz burayı şu şekilde uzattığımızı düşünelim. Bir üçgen oluşturduğumuzu düşünelim. Şimdi şuna dikkatini çekecek olur, şuraya dikkatini çekecek olursa buraya S diyelim. Tamam. Alanlar oranı benzerlik oranının karesi değil mi? Yani S bölü S artı A eşittir C kare bölü, yani şu alan bölü tamamı C kare bölü X kareydi. Değil mi? Evet. Demek ki üçgenlerin alanları kenarların karesiyle orantılıydı. O zaman şöyle yapabilir miyiz? S yerine ya da tamam o kalsın, yerinde kalsın. Yerinde kalsın. Ee, şöyle diyelim. O zaman bu üçgenin alanının tamamını, yani S dediğimiz yere Burası neyle orantılı olsun? C kare ile orantılı olsun. Tamam. Bunun tamamı da x kare ile orantılı olduğu için şu kalan kısma, yani A bir kısmına ne olacaktır? Tamam, x kare olduğu için x kare eksi c kare ile orantılı olacaktır. Doğru mu? Aynı durumu değerli arkadaşım, kırmızı bölgeden bahsettim şimdi. Aynı durumu, aynı durumu alttaki üçgen için bahsedecek olsak, yani A iki alan için bahsedecek olursak, şurada komple x kare ile mi orantılıydı? Ee, baştan aşağı komple a kare ile mi orantılıydı? O zaman komple burayı çıkartacak olursak nereden? Nereden çıkartacağız? A kareden değil mi? Yani o zaman bu alanımızda bizim a kare eksi c kare ile orantılı olmuş olur. Yani A bir bölü A iki eşittir x kare eksi c kare bölü alanlar oranı benzerlik oranının karesiyle orantılı olmasıyla alakalı bir durum. Bu çıkacaktır. Şayet özel olarak A bir eşittir A iki olursa, şimdi şurada belirttiğimiz üzere aynı ifade. Şayet A bir eşittir A iki olursa, yani buraya da A bir diyecek olursak bunlar birbirini götürür. bir kalır. bir eşittir x kare eksi c kare bölü a kare eksi x kare. Hı hı. Buradan a kare eksi x kare eşittir x kare eksi c kare olur. X kareyi bu tarafa atarsak a kare artı c kare eşittir iki x kare olarak bu şekilde bir bağıntı bulunacaktır. Eğer karşı tarafa atıp ikiye bölersek, kökünü alırsak yine bu ifade elde edilecektir değerli arkadaşım. Yani bizden istenen ifade nedir? Alanı ispatlamış olduk. O zaman şurada hadi bunları sildiğimi düşünelim. Tamam, buraları sildim. Ee, şimdi bizden istenen e, ikinci, ilk durumda ne demişti soruda? Ne demişti değerli arkadaşım? X eksi c bölü, yani şöyle bakalım, x eksi c bölü a eksi x. Şimdi hatırlar mısın, yamukta şöyle bir durum vardı. Ben örnek üzerinde sana göstereyim. Orada daha iyi anlarsın. Şimdi bu bir yamuk olduğunu düşün. Bu bir yamuk olduğunu düşün. Örneğin burası iki olsun, altı olsun, dokuz olsun. Hatırlar mısın? Biz e, artım miktarlarından bahsetmiştik. Yani şunun artım miktarı dört müydü? Buradaki artım miktarı üç müydü? O zaman burası dört K ise burası üç K olacaktır. Demek ki şu D K'nın K A'ya oranı X'in eksi C'nin A eksi X'e oranıyla aynı durum olacaktır. Bu da zaten bizim yamukta, hatta ikinci yöntem olarak çözdüğüm sorularda da anlattığım mantıktır bu değerli arkadaşım. Artım miktarlarıyla kenardaki uzunluklar orantılıdır. Bu da buradan gelmektedir. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Hmm, ikinci sorumuzda tabii öncelikle A D E alanıyla, yani şu alan ile şu alanın eşit olduğunu ispatlayalım. Ne dersin? İspatlayalım. Şimdi değerli arkadaşım, şurayı şöyle uzatıyorum ve şuradan bir yükseklik çiziyorum.
Doğru mu? Aynı şekilde burayı uzatıyorum. Buradan da aşağı bir yükseklik indiriyorum. Aynı yükseklik, yani H ise H. Şimdi burası C, burası A. Tamam. Şimdi şu üçgenin e, buraya S bir diyelim, buraya S iki diyelim, buraya da A diyelim. Tamam mı? Şimdi şu üçgenin alanından bahsedelim. S bir artı A eşittir değerli arkadaşım. Nedir? A çarpı H bölü iki. Devam ediyorum. Şu alana bakalım. S iki artı A'ya bakalım. S iki artı A. E bu da yine taban çarpı yükseklik bölü ikidir. A çarpı H bölü ikidir. Alanlar birbirine eşit olduğuna göre A'lar da giderse dolayısıyla yani S bir artı A eşittir S iki artı A olursa ki A'lar birbirini götürür. S bir eşittir S iki olacaktır. Dolayısıyla kelebeğin kanatları dediğimiz bölgeler birbirine ne olmuş oldu? Eşit olarak bulunmuş oldu. A bir ise buraya da A bir eşit diyebiliriz. Anlaştık mı? Bu birinci ispatımız tamamdır. Şimdi gelelim A bir çarpı A üç. Karşılıklı alanların çarpımları eşitti. Bu dörtgenlerde de vardı. Yamukta da var. Bütün dörtgenlerde var. Konveks dört, konkav dörtgenlerde var. Şimdi o zaman şöyle yapalım değerli arkadaşım izinle. Ee, burası C, burası A olduğunu biliyoruz ve kelebek teoreminden dolayı e, Thales teoreminde A'nın K katı, burada C'nin K katı diyelim. Şimdi öncelikle şu A bir ile A dördün alanlarına bakalım. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıydı, değil mi? O zaman A bir bölü A dört eşittir A K bölü C K diyebilir miyiz? Buradan A bölü C geldi. Devam ediyorum değerli arkadaşım. Yine aynı şekilde şuradan bir yükseklik indirdiğimiz vakit şu iki üçgenin alanları tabanlarıyla orantılıdır yine. Yani A bir bölü pardon A iki bölü A üç eşittir A K bölü yine C K olacaktır. C K olacaktır. Bu da A bölü C. Yani oranlar eşit olduğu için alanları da birbirine eşit olacaktır. Oranları da A bir bölü A dört eşittir A iki bölü A üçtür ki içler dışlar çarpımı yaparsak A bir çarpı A üç eşittir A iki çarpı A dört olarak bulunacaktır. Yani bu ispatımız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Dolayısıyla şunu nasıl bulabiliriz? Ee, A bir ile A üç aynı. Buraya da A bir diyecek olursak A birin karesi eşittir A iki çarpı A dörtten A bir eşittir kök içerisinde A iki artı çarpı A dört olarak bulabiliriz. Yani şu da bu şekilde ispatlanmış olacaktır. Şimdi gelelim şu alttaki maddeye. Bu alttaki maddeyi ispatlamak istiyorsak açarak ispatlarının da doğru olduğunu gösterebiliriz. Birincinin karesi A iki. Alan A B C D'ye bakıyoruz. Alan A B C D nedir? A bir artı A iki artı A üç artı A dört. Tabii ki A bir ile A üç aynı olduğu için A bir yazarsak iki tane A bir artı A iki artı A üç olacaktır. Tamam mı? Alan A B C D buydu. Şimdi bunu açalım. A iki artı A dört Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. iki tane A iki çarpı A dörttür. E, A iki çarpı A dördü biliyoruz biz. A birdi. Değil mi? Kök içerisinde biz A bir bulmuştuk. iki tane A bir oldu. Yani bu taraf bu tarafa ne oldu? Eşit oldu. O zaman bu ispatı da bu şekilde ne yapmış olduk değerli arkadaşım? Yapmış olduk. Gelelim üçüncü sorumuza. Güzel bir ispatımız var burada da. Yamuğun orta noktalarının birleşmesi sonucu oluşan şekil E, F K L bir paralel kenardır ki biz bunu biliyoruz. Defalarca dörtgenlerde de bahsettik değil mi? Şu köşegenleri birleştirelim. Köşegenleri birleştirmemiz sonucunda örneğin şuraya iki B diyecek olursak, yani e, şuraya iki, e, şuraya iki B diyecek olursak orta noktadan dolayı burası B idi. Aynı şekilde orta noktadan dolayı yine burası B idi. Karşılıklı kenarları eşit. E, paralellik var. E, burayı da iki A diyecek olursak burası da A olacaktır. Aynı şekilde burası da A olacaktır. Yani karşılıklı kenarları birbirine paralel ve eşit olan dörtgene ne diyoruz? Biz paralel kenar diyoruz ki paralel kenar konusunda da bunu detaylı olarak işleyeceğiz. Şimdi gelelim bunu biliyoruz. Alan A B C D'nin yarısı olduğunu bulmaya ispat, e, ispatlamaya çalışacağız. Hazır mısın? Şimdi değerli arkadaşım şurayı da birleştirelim. Şimdi öncelikle sana söylemek istediğim şey şu. Ee, burada bir ne söz konusuydu? Ee, orta taban vardı değil mi? Yani burası buraya eşitse şurası da şuraya eşittir. Yani buraya B dersem burası da B olacaktır. O zaman B'ye S alan düşerse şuraya da S alan düşecektir. Doğru mu? Tamam. Hatta hatta şöyle yapalım. A alan diyelim. Buraya A alan düşerse buraya da A alan düşecektir. Şimdi şuradaki uzunluğa bakacaksak iki E A düşüyorsa şuradaki uzunluğa da, yani şöyle düşün. Şu bir üçgen. Şurayı çizmiş. Şuralar eşit. Şuraya komple iki A düşmüş. O zaman buraya da iki A düşecektir. Doğru mu? Yani buraya da ne gelir yine? Aynı şekilde A'ya A gelecektir. Anlaştık mı? Şimdi bu köşede bunu bulduk. E, benzer şekilde diğer köşelerde de aynısını söyleyecek olursak, buraya B diyecek olursak, burası da B olursa buraya da iki B olur. Buraya C diyecek olursak, buraya da C diyecek olursak, burada iki C olur. Aynı şekilde diye bu köşede yaparsak bunları, buraya D dersek, buraya da D dersek burası da iki D olur. O zaman ne oldu? Alan A B C'de e, yani iki, dört, dört tane A artı B artı C artı D oldu. E, bunun yarısı iki tane A artı B artı C artı D olacaktır ki zaten iki A, iki B, iki C, iki D. Şurası iki C düzeltiyorum. Değil mi? E, buradaki ispat tamamdır değil mi? Açıktır. Yani aşikardır. Bu da tamamlanmış oldu mu? Oldu. Şimdi E F K L'nin alanı A bir artı A iki artı A üç artı A dört. Şimdi bakalım A bir nedir? A artı B'dir. A artı B'dir. Tamam. A iki nedir? A iki pardon A bir B artı C. Tek tek sırayla yazalım. İspatın açık olduğunu göstereceğim ben sana şimdi. A bir B artı C. Ben düzgün yazmadım. A iki C artı D.
A üç, A artı D, A dört, A dörde gelelim A artı B. E bunları toplayacak olursak iki tane A artı B artı C artı D gelecektir ki e bu da bizde zaten E F K L dörtgenin alanına eşit olacaktır. Yani, yani uzun lafın kısası dışarıdaki alanlar, ben şurayı siliyorum. Şu dışarıdaki alanlardan kastımız nedir değerli arkadaşım? A bir artı A üç, A iki artı A dörde bunların toplamları içerideki alana eşit olmuş oldu. Ve aynı zamanda az önceki şekilleme de bakarsak, şey çizimli şekilde de bakarsak şununla şunun toplamı şuradaki alanlarla şuradaki alanların toplamına eşit olduğu ortaya çıktığını göreceksin. Anlaştık mı değerli arkadaşım? Bu ispatımızı da bu şekilde tamamladıktan sonra gelelim dördüncü ve önemli bir ispata. Bu ispatı yapmadan önce, yani sadece ve sadece değerli arkadaşım bu yamukta geçerlidir. Bu paralel kenarda geçerli değildir, haberin olsun. E, yamukta sadece bu öyle olursa orta noktadan dolayı yarısı olacaktır alan. Ama paralel kenarda ve diğer dörtgenlerde bu şekilde hangi kenardan çizersen çizelim. Yani örneğin bu hareketli bir nokta E noktası, buraları da birleştirelim. Ee, sonuç olarak burayı da birleştirecek olursak şu alanda tüm alanın yine yarısı olacaktır. Hareketli bir nokta olarak düşünecek olursak. Şimdi gel bunun ispatını gel beraber bunun ispatını yapalım değerli arkadaşım. Şunu şöyle uzatıyorum. Buradan böyle aşağı uzatacak olursak bir paralel kenar yapmaya çalışayım şekli. Şimdi şöyle düşünelim. Tamam, buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Buraya S diyelim. Şimdi burası da ne olsun? C alanı olsun. Şimdi şurası şuraya eşitse buralar buraya eşit olur ki şu üçgenlerin alanları birbirine eşit olacaktır. O zaman burası da C olacaktır. Doğru mu? Doğru. Şimdi yamuğun alanı nedir? Alan yamuk. Alan A, B, C, D. A artı B artı C artı S idi değil mi? Şimdi paralel kenarın alanına bakalım. Buraya K diyelim. Ee, buraya T diyelim. K T B C. Alan K T B C. Paralel kenar oldu bu. Bu da yine A artı B artı C artı S olacaktır ki yamuğun alanı eşdeğerdir. O zaman şu S alanı dolayısıyla şu alan ile şu alanın toplamına eşit midir? Yani tüm alanın yarısı olur mu? Olur. Bu şekilde ispatı paralel kenardaki bu mantığı kullanarak ne yapmış olduk değerli arkadaşım? Yapmış olduk. Gelelim beşinci ve son ispatımıza. İkizkenar yamukta birbirine dikse şayet yüksekliğin karesi alanı verecektir. Hay hay, gayet kolay bir şekilde ispatlayacağız. Muhteşem üçlü hatırlıyorsun değil mi? Şuraları birleştirelim ki buralarda ikizkenarın özelliğinde uzunluk bağıntısında da ispatları yapmıştık hatırlarsan. Şu kenarla şu kenar ikizkenardı. Burasıyla da burası ikizkenardı. Dolayısıyla buralarda birer muhteşem üçlü vardı.
Buraya A diyecek olursak A bölü iki, A bölü iki. Burada A bölü iki olacaktır. Burası C bölü iki, C bölü iki, bu da C bölü iki olacaktı. Değil mi? Dolayısıyla yüksekliğimiz A artı C bölü iki oldu mu? Yani H eşittir A artı C bölü iki oldu. Alan neydi değerli arkadaşım? Alan A B C D eşittir. Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklikti. E şunu zaten biz yükseklik olarak bulmadık mı? O zaman yüksekliğin karesi bizden istenen alanı bulmuş, bizden istenen alanı vermiş olacaktır. Evet, e, şunu zaten ben hatırlamak için gösterdim, buraya koydum. Buralar eş, eş üçgenlerdi ki bunu biliyorsun e, uzunluk konusunda anlatmıştım. İspattan da yaptım. Şu kenarlar birbirine eşitti. Eş üçgenlerden dolayı. Burası C, tamamı A'ydı. O zaman buralara A eksi C bölü ikişer olarak kalacaktır. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde yamukta alan konusunun bütün ispatlarını yapmış olduk. Pekiştirme, düzeltiyorum. Ee, yamukta alan konusunun standart sorularında görüşmek üzere. Hoşça kal.